Herkese merhaba. Arkadaşlar, kütür kütür, çıtır çıtır bir salatalık turşusu yapacağız. Bunun için ihtiyacınız olan sadece bir çatal. Öncelikle salatalıklarımızı çatalla bu şekilde dilelim. Böylece içerisine hem turşumuzun suyu işlemiş olacak hem de çıtır çıtır bir turşu yemiş olacağız. Bütün salatalıklarımızı çatalla bu şekilde deldikten sonra size enfes bir turşu suyu tarifi vereceğim. Üstelik bu kıvamı yumurtayla yapacağız ve böylece turşu suyumuzun da salatalıklarımızı ya da yapacağınız herhangi bir turşuda da bunu yapabilirsiniz. Hiç eritmediğini göreceksiniz. Evet, şimdi suyumuza geçiyoruz. Derin bir kaba bir litre kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Ve burada kaya tuzumuz var. Salamura iri tuz. Ondan ben iki kaşık atıyorum. Bu arada suyumuz sıcak. Suyumuzu eritiyoruz. Tuzla birlikte iyice bir karıştırıyoruz. Tuzumuz tamamıyla eriyecek. Ve böylece tuz ayarını yapmış olacağız. Evet, şu an görüyorsunuz tuzumuz tamamıyla eridi. İçerisine bir tane taze yumurta koyuyoruz. Ve tuz ayarı şu an yeterli değil. Demek ki biraz daha tuz ilavesi yapacağız. Ve tekrar yumurtamızı alalım içinden. bir litre suya şu an üç kaşık salamura tuzu koydum. Görüyorsunuz hala yumurtamız yüzmüyor. Yani yumurtamızı tuzlu suda yüzdürme operasyonu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, hareketlenmeye başladı ve yukarı doğru kalkıyor. Artık tuzumuz yeterli. Şimdi içerisine sirkemizi ilave edeceğiz. bir litre suya bir çay bardağı sirke koyuyoruz. Bu bizim turşu suyumuz arkadaşlar. Şimdi salatalıklarımızı cam kavanozumuza koymakla turşumuza devam ediyoruz. Cam bir kavanozumuzun dibine ben kişnişi çok yakıştırıyorum salatalığa. Bir tatlı kaşığı kadar kişniş arkadaşlar. üç dört tane kadar da sarımsağımızı dibe koyuyorum. Çatalla dilmiş olduğumuz salatalıklarımızı da dibine atarak yerleştirelim sıkı sıkı. Böylece çıtır çıtır bir salatalık turşusu yapacağız. Sıkı sıkıya yerleştirdiğimiz salatalıklarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz sıcak sulu, sirkeli, tuzlu suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, tam da geldi arkadaşlar. Böylece turşumuz hazır olmuş oluyor. Ve on gün sonra da yenmeye hazır çıtır çıtır bir salatalık turşusu oluyor. Henüz turşu yapmayan arkadaşlarımız varsa bu tarifimi denemeyi, yorumlar kısmından da görüşlerini yazmayı unutmayın diyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Sağlıklı, mutlu günler. Arkadaşlar bu turşu benim kızımın en sevdiği turşu.
Evet.
Değil mi Simoş'cum?
Evet.
Muhakkak tavsiye ediyoruz çocuklarınıza bu turşudan yapın. Onlar da yesinler diyoruz. Size şöyle yakından da gösterelim. Yemyeşil oluyor.
Çıtır çıtır, kütür kütür bir turşu için bu tarifi size kesinlikle öneriyoruz. Hoşça kalın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kent.
En güzel turşu salatalık turşusu.
Evet, en güzel turşu salatalık turşusu.
<laughs> Salatalık sevenlere afiyet olsun.